Merhaba, ben Şafak Aktan. Polymerupdate Türkiye'ye hoş geldiniz. Ücretsiz petrokimya haberleri sunan dünyanın ilk ve tek T V ağı Polymerupdate Türkiye T V izliyorsunuz. Geçen hafta Cuma günü vadeli ham petrol fiyatları değer kaybetti. Fiyatlardaki düşüşü küresel çapta artan koronavirüs vakaları ve A B D'de yeni teşvik anlaşmasına yönelik görüşmelerin gecikmesi etkiledi. Cuma günü vadeli Brent petrol varil başına altmış dokuz sent düşüşle kırk dört virgül kırk dolar olurken vadeli Batı Teksas petrolü ise varil başına yetmiş üç sent düşüşle kırk bir virgül yirmi iki dolar seviyesinden işlem gördü. C I F Kuzeybatı Avrupa bazında nafta fiyatları ise Cuma günü metrik ton başına altı dolar düşerek üç yüz yetmiş beş dolar seviyesinde kaydedildi. Geçen hafta Avrupa'da spot etilen fiyatlarında düşüş kaydedildi. Bölgede talebin yavaş olması ve yeterli arz etilen fiyatlarındaki düşüşü etkiledi. Avrupa'da spot propilen fiyatları ise geçtiğimiz hafta yükseldi. Bu artış limitli arz ve canlı talepten kaynaklanırken Ağustos ayı propilen kontrat fiyatındaki artış da spot fiyatlardaki artışı destekledi. Geçen hafta Türkiye'de C F R bazında yüksek yoğunluklu, alçak yoğunluklu ve lineer alçak yoğunluklu polietilen fiyatları, Avrupa'da etilen kontrat fiyatında kaydedilen artış ve yüksek ithalat tekliflerinin etkisiyle yukarı yönlü hareket gösterdi. Spot ve kontrat propilen fiyatlarındaki artışlara rağmen geçen hafta Türkiye'de C F R bazında polipropilen fiyatları ise yatay yönlü seyir izledi. Bölgede alım ilgisinin durgun olduğu bildirildi. Bununla birlikte Türkiye'de C F R bazında P V C fiyatları ise Ağustos ayı etilen kontrat fiyatındaki artışa rağmen yatay seyretti. Bölgede talep durgun seyrediyor. İspanya merkezli Elix Polymers'ın Tarragona'da faaliyet gösteren yıllık yüz seksen bin metrik ton kapasiteli A B S tesisinde bakım duruşu planladığı bildirildi. Bakım çalışmasının on beş gün civarında sürmesi bekleniyor. Günlük fiyat değerlendirmeleri ve güvenilir petrokimya haberleri için Polymer Update'e abone olmayı unutmayın. Son yirmi yıldır Asya'nın bir numaralı piyasa istihbarat şirketi olarak Avrupa'da yakın zamanda açtığımız ofisimizle birlikte petrokimya sektöründe dünyanın önde gelen piyasa istihbarat şirketi olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Aynı zamanda polimer alım satımlarınızı kolaylaştırmak için akıllı telefonlarınızda kullanabileceğiniz Polymer Exchange'i indirerek plastik ham madde sektöründe faaliyet gösteren on iki binin üzerinde kullanıcıya katılmanızı tavsiye ediyoruz. Daha fazlası için haftalık haber videolarımızı takip edin. Bugün on Ağustos Pazartesi, Şafak Aktan'ı dinlediniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Facebook nokta com slash polymerupdate adresinden Facebook hesabımızı ve et polymerupdate adresinden Twitter hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca plastik ve petrokimya sektörüne yönelik en son haberler için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı da unutmayın.